Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. on birinci sınıf arkadaşlarım, Taktiklerle Matematik kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz bizim kanalımızın en büyük özelliklerinden bir tanesi de yazılılarda çok fazla soru tutturması. Bunu nasıl başarıyoruz? Birincisi geçmiş yıllarda sorulan soru analizlerine bakıyorum. Ayrıca öğretmenlerinizin, matematik öğretmenlerinin en çok sevdiği, beğendiği soruları almaya çalışıyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz yazılılarda yorumlara bakarsanız görürsünüz. Çok fazla arkadaşım şunu söyledi. Hocam sizin yazılınızın aynısını matematik öğretmenimiz önümüze koydu. Aynısı geldi. Size sürpriz olmasın, aynısı gelirse şaşırmayın. O yüzden ne yapacaksınız? Bu yazılıyı sonuna kadar izleyin arkadaşlar ki aynı sorular gelirse affetmeyin. Aynısı olmasa bile zaten göreceksiniz çok fazla benzer sorular gelecek karşınıza. Ayrıca arkadaşlar on birinci sınıfın yazılısı genel itibariyle analitik geometriden oluşacak biliyorsunuz. Ve harita tekniğiyle, sadece benim kanalımda olan harita tekniğiyle sizlere güzel bir video hazırlamıştım. Onun linkini de şöyle yukarıya bırakıyorum. Harita tekniğiyle analitik geometriyi baştan sona tekrar ettim. Onu da mutlaka izleyin. Hazırsanız arkadaşlar birinci dönem ikinci matematik yazılısı işte karşınızda. Haydi başlayalım. Arkadaşlar on klasik sorudan oluşuyor yazılımız. Şimdi tane tane soruları çözeceğiz birlikte ve sonuçlarını bulacağız. E, mutlaka siz de yazılıda işlemlerinize dikkat ederek işleminizi yapın ve analitik geometride bol miktarda formül olduğunu biliyorsunuz. Sorularda formülü uygulamadan önce mutlaka formülü yazmanızı tavsiye ederim. Bunu hocalar da sever ve puan verecektir. Bakın o soruyla ilgili doğru formülü yazarsanız büyük ihtimalle puan alırsınız arkadaşlar. Onu da tavsiye etmiş olayım sizlere. Bir de az önce söylemiştim, harita metoduyla analitik geometri videosunu mutlaka izleyin. Özet video, kafanıza kazıyan bir video, onu mutlaka izleyin. Bazı arkadaşlarımızın yazılısında trigonometri soruluyor olabilir. Trigonometri, e, harita metoduyla trigonometri videomuzu da mutlaka izleyin diyelim. Hadi birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Birinci soruda ne demiş bakın. Soru birde analitik düzlem noktanın analitik düzlemin birinci bölgesinde olduğunu söylemiş. Buna göre m'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını sormuş. Hemen size bir soru. Analitik tabi tekrar da yapmış olalım arkadaşlar birlikte. Analitik geometrinin birinci, analitik düzlemin birinci bölgesinde ise işaretlerimiz artı artı. İkinci bölgede ise x işaretlerimiz eksi artı. Üçüncü bölgede ise eksi eksi. Dördüncü bölgede ise artı eksi olduğunu biliyoruz zaten. Dolayısıyla bunun da artı bunun da artı olması gerekir. Bu arada hocam sıfır olabilir mi? Olamaz. O zaman eksenler üzerinde olması lazım. Bunu unutmayın. Yani e, nokta bölgede ise artı eksi durumu dışında sıfır olma durumu yoktur. Eksen üzerinde ise bunu parantez içinde belirteyim. X ekseni üzerinde ise y'si sıfırdır. Y ekseni üzerinde ise x'i sıfırdır. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Hemen sorumuza baktığımızda bakın altı eksi üç m büyüktür sıfır. üç m küçüktür altı olur. Her iki tarafı üçe bölersek arkadaşlar, üç m bu tarafa attım bu arada. Her iki tarafı üçe bölersem ne olur arkadaşlar? M küçük iki bulmuş oluruz. Hemen sağ tarafa geçelim. dört m artı on iki büyüktür sıfır. Çünkü pozitif olması lazım. dört m büyüktür on ikiyi bu tarafa atarsak arkadaşlar biliyorsunuz eksi on iki. Her tarafı dörde bölersek m büyüktür eksi üç. Yani m değerimiz eksi üç ile iki arasındaymış. M'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını sormuş. Bu işlemleri mutlaka tane tane yapmamız lazım arkadaşlar. Bu arada soruya birinci bölgede ise artı artı diye belirtmeyi unutmayın mutlaka. Ne diyoruz arkadaşlar? M'nin alacağı değerler eksi iki, eksi bir, sıfır. Şöyle güzel yazalım. sıfır ve birdir arkadaşlar ve bunların toplamı da nedir? Tabii ki eksi ikidir diyoruz. Anlaşmışızdır. Hadi ikinci soruya geçelim bakalım. Bakın ikinci soru güzel bir soru. Analitik düzlem üzerindeki bir noktanın uzaklık kavramıyla ilgili. Öncelikle soruyu okuyayım sizlere. Aşağıdaki dik koordinat sisteminde x ekseni üzerindeki bir C noktasından bahsetmişti. Az önce ben size ne söylemiştim arkadaşlar? X ekseni üzerindeki bir noktanın neyi sıfırdı? Y'si sıfırdı. Yani bu C noktası ile ilgili ne bilebiliriz arkadaşlar biz? Örneğin A'ya sıfır gibi bir noktadır. Çünkü Y'si sıfır olmak zorundadır. Aman diyeyim, buna dikkat edin. Sonra arkadaşlar ne görüyoruz? Bakın bunların eşit uzaklıkta olduğunu görüyoruz. Şöyle sağ tarafa yapacağım çünkü uzaklık formülü işleyeceğiz. Uzaklık formülünü kullanacağız. Neyin neye uzaklığı arkadaşlar? Noktanın noktaya uzaklığı. Biliyorsunuz harita metodunda bunu tablo halinde ezberlemiştik. Uzaklık kavramını üç durumda ezberlemiştik. Noktanın noktaya, noktanın doğruya ve doğrunun doğruya uzaklıklarını şablon halinde kafanıza, zihninize kazımışsınızdır diye tahmin ediyorum. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Öncelikle A B, A C uzunluğunun C B uzunluğuna eşit olduğunu söylüyoruz. Bu arada bu ne demek? A'nın C'ye uzaklığı, bu da C'nin B'ye uzaklığıdır arkadaşlar. Hemen size bir formülü hatırlatalım. Uzaklık formülü nasıldı arkadaşlar? Uzaklık formülü. Hocam uzaklık formülü x'ler farkının karesi, şöyle yazalım arkadaşlar. X'ler farkının karesi artı y'ler farkının y'ler farkının karesinin biliyorsunuz kare kökü. Formülümüz bu arkadaşlar. Yani x'leri birbirinden çıkartacağız, y'leri birbirinden çıkartacağız. Karelerini alıp toplayacağız. Arkadaşlar A'nın C'ye uzaklığı eksi üç eksi A'nın karesi artı dört eksi sıfırın karesi. Bunu ben gene de sıfırı da yazayım kafanız karışmasın ve bunun kök halidir. Eşittir. Sağ tarafın karesi arkadaşlar beş eksi A'nın karesi beş eksi A'nın karesi artı biliyorsunuz altı eksi sıfırın karesi.
Arkadaşlar bu işlemi yapacağız ve dikkat ederseniz iki tarafı da kök olduğuna göre kökleri birbirinden götürebiliriz. Kökleri birbiriyle götürelim arkadaşlar ve bunu birlikte açalım. Şunu unutmayın. Toplam ya da fark durumundaki ifadenin karesini alıyorsak birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesini alıyoruz. Aman diyeyim unutmayın arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Eksi üçün karesi hocam dokuz. Birinci ile ikincinin çarpımı eksi üç eksi a'dan artı üç a yapar. iki katı altı a artı ikincinin karesi a kare arkadaşlar. Bu işlemleri mutlaka yazılıda yazın. Artı burada eşitlik yoktu. Artı dört eksi sıfır dört yapacağı için karesi on altı oldu arkadaşlar. Hemen sağ tarafa geçiyorum. beş eksi a'nın karesi birincinin karesi yirmi beş. Birinci beş, ikinci a, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı on a. İkincinin karesi de tabii ki a karedir. Bir de burada görüyorsunuz altı eksi sıfır altı demek, karesini alırsak arkadaşlar ne oldu? otuz altı oldu. Şimdi gördüğünüz gibi a kareler zaten gidiyor. Sol tarafta altı a artı dokuz artı on altı yirmi beş yapar. Sağ tarafta dikkat ederseniz arkadaşlar yirmi beş artı, hatta ben size buraya yirmi beşi tekrar yirmi beş yazacağım. Nasıl olsa yirmi beşleri götürürüm diye düşünüyorum. Eksi on a artı otuz altı. Şimdi buradaki iki yirmi beş birbirini götürsün ve on a'yı sol tarafa eksi on a, tabii ki hocam artı on a diye geçer. Ne olur arkadaşlar? on a'yı altı a'nın yanına atarsak on altı a eşittir otuz altı. A'yı ne buluruz arkadaşlar? Tabii ki otuz altı bölü on altı. Şimdi size bir soru. otuz altı bölü on altı hocam ikisi de dörde bölünür. otuz altıyı dörde böl dokuz. on altıyı dörde böl dört. Cevabımız dokuz bölü dört. C noktasının apsisi A'ydı. O da dokuz bölü dörttür. Apsis X demek, ordinat Y demek. Hatırlatmış olalım. Haydi sıradaki soruya geçelim. Bakın üçüncü soruda dik koordinat düzleminin A B C D dört dikdörtgenin iki köşesinin koordinatları verilmiştir diyor. Bakın arkadaşlar size net bir şey söyleyeyim. Analitik geometri sorularında iki ya da üç, iki demeyelim üç durum gelebilir. Birincisi Öklit. Geometri kampımızda var. Geometri kampını takip eden arkadaşlar bunlarda sıkıntı yaşamayacaktır. Geometri kampımızda var arkadaşlar bunlar. Birincisi Öklit, ikincisi ne olabilir? Tabii ki benzerlik olabilir. Benzerlikte üç doksan kuralı, hatta bu üç doksan kuralı hiçbir yerde yoktu. Bizim benzerlik kurallarımızda mutlaka izleyin. Orada var arkadaşlar benzerlik videosunda. Çünkü açıkçası analitik geometri de bir geometri olduğu için üçgenin bütün formülleri karşımıza gelebilir. O yüzden biraz da üçgen bilmek maalesef zorundasınız. O yüzden arkadaşlar bu soruda ne var? Hemen söyleyeyim size. Öklit var. Hocam Öklit nedir? Hemen bir hatırlatma yapalım sizlere Öklit'i. Öklit bir dik üçgende dikten dik iniyorsa Öklit vardır. Şimdi hocam Öklit'i öyle söyledin ama bir de hatırlat diyorsunuzdur. Hemen birlikte bir hatırlayalım arkadaşlar Öklit'i. Öklit arkadaşlar burası dik, buradan da dik inmişse buraya H diyelim, buraya A diyelim, buraya B diyelim. H kare eşittir A çarpı B. Tabi bunun mesela C kare eşittir A çarpı A artı B durumu da var ama bizim için şu an H kare A B durumu lazım. Çünkü H'ın şöyle renk değiştireyim ben sizlere. H'ın altı, buranın üç olduğunu biliyoruz. Buranın ne olduğunu bilmiyoruz. A diyorum arkadaşlar. Şimdi Öklit'i uygularsak altının karesi eşittir üç çarpı A olur. Gördüğünüz gibi altının karesi üç çarpı A olduğuna göre yani otuz altı eşittir üç A. A buradan on iki çıktı. A'nın on iki olduğunu buldum. Ben buraya on ikiyi yazarım. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat. Aman diyeyim. Şimdi biz birlikte A, B, D noktalarının koordinatlarını yazalım. Bunda da renk değiştirelim. Şöyle yeşille A'yı sıfıra altı, B'yi eksi üçe sıfır. Şöyle A diyelim. Buraya B diyelim. D'yi de arkadaşlar on ikiye sıfır diyorum. Çünkü köşe koordinatları bulmuş oldum. Uzaklıkları buldum. Oradan da koordinatları bulmuş olurum. Şimdi size bir soru. Sonuçta dikdörtgen bir paralel kenardır. Harita metodundan tablonuzu hatırlayın. Bakın orada paralel kenar kuralı vardı. Neydi paralel kenar kuralı? Hatırlatalım arkadaşlar izlemeyenler için. Şöyle bir kuraldı arkadaşlar. A, B, C ve D'de A ile C'nin toplamı B ile D'nin toplamına eşittir. Bakın B ile D'nin toplamı karşılıklı toplam eksi üç ile on ikiyi toplarsak dokuz. Demek ki C ile A sıfırı toplamamız lazım ki yine dokuz olsun. O zaman burası tabii ki dokuzdur. Şimdi dikkat ettiğiniz zaman bunların ikisinin toplamı sıfır olduğuna göre ordinatlar A ile C'nin ordinatlarının toplamı da sıfır olması lazım. A'nınki altı, demek ki C'ninki eksi altı. Bize demiş ki C noktasının koordinatları farkının pozitif değeri. Hocam koordinatları farkı ne demek? Tabii ki dokuzdan eksi altıyı çıkart demiş. Cevap on beş. Niye pozitif değeri demiş? Belki arkadaşlar eksi altıdan dokuzu da çıkarabilir. Onun pozitifini al. Yani eksi on beş bulur. O da pozitif olarak on beş alınabilir diye söylemişler arkadaşlar. Güzel bir soruydu bakın, gerçekten harika sorular bence. Ben olsam sorarım yani, öyle düşünün. Hadi bakalım sıradaki soruya bir devam edelim arkadaşlar. Sıradaki sorumuz dördüncü soru. Dördüncü soruda da şöyle bir atlama metodu. Şöyle görüntüyü sola alalım arkadaşlar. Birlikte dördüncü soruya bakacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar dördüncü soruda şöyle bir güzel taraf var. Bakın birden fazla bilgiyi içeriyor. Neler içeriyor hocam? Bir A B C üçgeninin köşelerinin koordinatları A eksi ikiye iki. Hemen bunu yazdık. B eksi ikiye, bunu sol tarafa yazmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar atlama metodu kullanacağız. Atlama metodunu eminim birçok arkadaşım zaten biliyordur. Hocam ben biliyorum diyordur şu an. B C D C'nin beş katıymış arkadaşlar. Renk değiştirelim, kafalar karışmasın. D C'ye K dedim. B C'nin tamamı beş K'ymış. O zaman şurası ne olur arkadaşlar? Tabii ki dört K olur. Hemen K'ya dört K diye ayırmış olduk. Aman diyeyim dikkat. Şimdi arkadaşlar burada ne soruyor? A'nın D'ye uzaklığını soruyor.
Uzaklık kavramı bir. Tabloyu hatırla. Noktanın noktaya, noktanın doğruya, doğrunun doğruya. Noktanın noktaya uzaklığını bulabilirim burada. Çünkü D noktasını atlama metoduyla bulabilirim. Neyi neyle bulabilirsen onu kullanacaksın. Analitik geometrinin tiyosudur. Bu arada size belki hiçbir yerde duyamayacağınız bir analitik geometri taktiği vereyim. Analitik geometri sorularında alan ve simetri dışında, bu ikisi dışında yüzde doksan dokuz hiçbir zaman analitik düzlem çizilmez. Birçok arkadaşım soruyu görür görmez bir analitik düzlem çizmeye başlıyor. Ya analitik düzlem alan sormuyorsa, bakın simetri de sormuyorsa asla analitik düzlem çizmeyin. Zaten analitik düzlem çizdiğiniz için birçok arkadaşımız soruları çözemiyor. Bu da size bir Ali Hoca tavsiyesi arkadaşlar. Hemen dördüncü sorumuza devam edelim. Arkadaşlar eksi ikiden on üçe on beş artmış. beş K'da on beş artmış. Demek ki her K'da üç artıyor. Buranın on iki artması lazım. Eksi ikiden on ikiye şey eksi ikiden on iki arttırırsak ne buluruz arkadaşlar burayı? on buluruz. D noktasını buluyorum şu an. Bakın birden eksi dörde beş azalmış. Demek ki K'larda bir azalıyor. Burada dört K geçeceğim için dört azalması lazım. birden dört azaltırsak eksi üç. Yani D noktası on virgül eksi üç oldu. A noktası da biliyorsunuz eksi iki virgül iki idi arkadaşlar. Şimdi kökü açtık. Niye? X'ler farkı ondan eksi ikiye kaç birim var arkadaşlar? on iki birim var. on ikinin karesi artı, artı. Ne demiştik ben, ben sizlere? X'ler farkının karesi artı Y'ler farkının karesinin karekökü. Yapıştırın geçin formülü. Eksi üçten ikiye kaç var arkadaşlar? Sayı doğrusunda düşünün bakın. Eksi üç sıfırın solunda, iki sıfırın sağında. Birbirinden çıkartmak yerine sayı doğrusundaki mesafeyi ölçmeye çalışın. Eksi üçten ikiye tam beş birim var. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? beşin karesi. Şimdi size bir tüyo daha vereyim. Böyle durumlarda dik üçgenleri düşünün. beşin karesi on ikinin karesi eşittir. beş, on iki ne üçgeni vardır? on üç üçgeni vardır. Cevabımız on üç. Bol miktarda dik üçgenleri at, hatırlayın bakayım. üç, dört, beş, altı, sekiz, on. Bakın bunları ezberleyin. Sınavda öyle bir rahat edersiniz ki anlatamam. dokuz, on iki, on beş, on iki, on altı, yirmi, beş, on iki, on üç. Bunları aman diyeyim not edin ve ezberleyin arkadaşlar. sekiz, on beş, on yedi, yedi, yirmi dört, yirmi beş. Bunu tabii ki bu Pisagor durumunda yapacaksınız arkadaşlar. Yani iki nokta arası uzaklıkta. Bunlar mutlaka karşınıza gelecek. Aman diyeyim ezberleyin. Sınavda vuru vuru verirsiniz. Ya ne olmuş burada derken pat yapar geçersiniz arkadaşlar. Hadi dördüncü soruyu çözdük. Sıra beşinci soruda.
Arkadaşlar gerçekten böyle hani basit sorular değil de hani birkaç tane formülü kullanacağınız sorular almaya çalıştım. Çünkü analitik geometrinin mantığında soru formül hani yap geç yoktur. Mesela soru beşteki gibi. Bakın soru beşte neler neler bulacağız. İnanamayacaksınız. Soruyu anlatayım önce ben sizlere. Diyor ki soruda alt üstü iki cümle soru ama maalesef gerçekten uzun bir soru arkadaşlar. Şunu söyleyeyim öncelikle soruda ne anlatıyor? Bakın doğrusuna bu doğruya dik ve bu noktadan geçen doğrunun D doğrusuyla yani bu doğruyla kesim noktasını sormuş. Bakın neler bulmamızı istiyor. Diklikten eğimi bulmamızı istiyor. Nokta vermiş, eğim ve nokta ile denklemi yazmamızı istiyor. Kesim noktasını bulmak için de o iki denklemin ortak çözümünü istiyor. Ben hocam bunu nasıl anlayacağım? Sınavdayım ya ben bunu nasıl çözeceğim diyorsunuzdur muhtemelen. Şunu yapacaksınız arkadaşlar. Öncelikle bütün sorularda ne soruluyor ona bakın. Ne sormuş bize? Kesim noktasını. Yine tablo diyeceğim maalesef. Tabloyu hatırlayanlar biliyordur eminim. Kesim noktası sorulduğunda iki denkleme ihtiyacınız vardır. Çünkü kesim noktası denklemlerin ortak çözümüyle bulunur. Elimde ne var? Bir tane denklem var. O zaman ne lazım? İkinci denklem lazım. Buradan ikinci denklem lazım olduğunu anladık. Peki denklem bulmak için ne lazım? Şimdi denklem bulacağız ya. Denklemi bulmak için neye ihtiyacımız var? Bir nokta iki eğim. Arkadaşlar bu nettir yani. Noktamız zaten bire iki noktasından geçtiğini biliyoruz diğer doğrunun. Eğimini bilmiyoruz. Peki eğimi nasıl buluruz? Şimdi noktayı biliyoruz. Eğim bulmamız lazım. Buradan o yola çıkarak onu bulduk. Peki eğimi nasıl bulabiliriz? Eğimle ilgili de bu doğruya dik olduğunu biliyoruz. Peki diklikte durum neydi? Hemen hatırlatma yapalım. Paralelse eğimleri eşitse eşitti. Dikse eğimleri çarpımı eksi birdi. O zaman bunun eğimini bulacağız. Hocam peki bunun eğimini nasıl bulacağız? Bunun eğimi bir denklem olduğu için y'yi yalnız bırakıp x'i katsayısını almamız lazım arkadaşlar. Y'yi bu tarafa atıverirsek y yalnız kalır bakın. X artı beş eşittir y. Dolayısıyla x'in katsayısı bir. Demek ki bunun eğimi bir. Peki bunun dikinin eğimi ne olur arkadaşlar? Neydi? Tersinin zıt işaretlisiydi dikin eğimi. M dik diyelim buraya. M D diyelim. O da eksi birdir arkadaşlar. Artık noktayı bulduk. Noktamızı biliyoruz. Y eksi iki eşittir eğim çarpı x eksi bir. Arkadaşlar matematik içeriye dağıt der. Y eksi iki eşittir eksi x artı bir. Sola topluyorum. Y artı x eksi üç eşittir sıfır. Arkadaşlar kesim noktası nasıl bulunuyordu? Şimdi denklemi bulduk. Kesim noktasını bulmak için iki noktayı ortak çözme, iki doğruyu ortak çözmemiz lazım. Bu da x eksi y düzeltelim. X eksi y artı beş eşittir sıfırdı. Bakın bunları taraf tarafa toplarsak y'ler gider. iki x şöyle düzeltelim arkadaşlar. Arada yazamıyorum maalesef. iki x Artı iki eşittir sıfır. X buradan eksi bir. X'i eksi biri buraya yazarsak y'yi ne buluruz arkadaşlar? Y'yi de dört buluruz. Gördüğünüz gibi noktamız eksi bire dörtmüş. Kesim noktası eksi bire dört diyeceğiz. Yapıştıracağız, geçeceğiz. Hadi altıncı soruya bakalım. Arkadaşlar altıncı soruda bir A B C üçgeninin B C kenarına ait kenarortayın denklemi sorulmuş. Bakın A B C üçgeninin B C kenarına ait kenarortay şuradan şöyle çizilen bir doğrudur. Dolayısıyla bize ne lazım? Denklem bulmak için eğim lazım. Eğim bulmak için nokta lazım. Ve bu noktanın özelliği ne? Orta nokta olması. Orta nokta nasıl bulunur arkadaşlar? bir ile beşi topla ikiye böl. altının yarısı üç. üç ile biri topla ikiye böl iki. Demek ki noktamız bu. Eğim nasıl bulunur arkadaşlar? Çünkü eğim lazım. Az önce anlattığım nokta ve eğim lazım. Eğim de arkadaşlar y'ler farkı, yani altı eksi iki bölü x'ler farkı dört eksi üç. O da eşittir. altıdan ikiyi çıkarttık dört. dörtten üçü çıkarttık bir. Eğimimiz dört. Hocam eğimi bulduk. Nokta da lazım. Hangi nokta? İster üçe iki, ister dörde altı. Canın hangisini isterse ikisi de aynı denklemi verir. Aman diyeyim, dikkat edin. Şimdi arkadaşlar ben üçe ikiyi alacağım. Hani sayısı biraz az ya, koyması kolay olur. Y eksi iki eşittir eğim çarpı x eksi üç. Arkadaşlar dördü dağıtırsak y eksi iki eşittir dört x eksi on iki. Matematik sola toplayalım. Yani bir araya topla der matematik. dört x eksi on iki bu tarafa geçerse artı on. Gördüğünüz gibi eşittir sıfır. Bu arada sıfıra eşit denklemlere ne denir? Homojen denklemlere denir. Bunu da aklınıza bir köşesine yazın arkadaşlar. Vurduk geçtik gördüğünüz gibi. Hadi sıradaki soruya geçelim. Arkadaşlar burada da eğimlerle ilgili güzel, basit, çok zor olmayan bir soru. Doğrusunun eğimi doğrusunun eğiminin altı katıymış. Hemen bunun eğimi y'yi yalnız bırak x'in katsayısı ya da daha basiti eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısıdır. Bunu da not edebilirsiniz. Bunun eğimi yani eksi bir bölü iki, bunun eğiminin eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısının altı katına eşitmiş. Bakın eksiler gitti. Hocam eksi bir bölü iki eşittir altı a bölü b. Matematik içler dışlar çarpımı yap der. Ne yapıyor arkadaşlar? on iki a eşittir eksi b. Buradan b'yi eksi on iki a bulduk. Şimdi arkadaşlar b eksi on iki a'ymış. Şurada bir bilgi var. B yerine eksi on iki a yazabiliriz. A eksi on iki a eşittir eksi yirmi iki. Gördüğünüz gibi eksi on bir a eksi yirmi iki. A'yı da eksi artı iki bulmuş olduk. Eksi on bire bölersek her iki tarafı çok şahane oldu. Sırada sekizinci soru.
Arkadaşlar yine gerçekten çok güzel düşünülmüş bir soru. Ne diyor soruda? Analitik düzlemde verilen iki doğru x ekseni üzerinde kesişiyormuş. Şimdi x ekseni üzerindeki durumda ne oluyordu? Bir kere onu söyleyelim. Hocam x eksenin üzerindeyse bir nokta, kesişim noktası A'ya A demeyelim çünkü soruda da var. K'ya sıfır gibi bir noktadır. Çünkü x ekseni üzerindeki bir noktanın y'si sıfırdır. Bunu üçüncü söyleyişimiz. O zaman arkadaşlar bunun üzerindeyse, e bunun da üzerindeyse bu A noktası hem bunu hem bunu sağlar. Sonuçta burada A'yı bilmiyoruz ama K'yı yukarıda yerine yazarak noktayı bulabiliriz. Yani altı K eksi sıfır artı on iki eşittir sıfırdır. altı K eşittir eksi on iki. K eşittir eksi iki, aman diyeyim cebe atın. K'yı bulduk arkadaşlar. E bir şey bulunca iyi matematik bilen adam ne yapar? Hemen yerine yazar. Demek ki bizim noktamız eksi ikiye sıfırmış. E bu eksi ikiye sıfır noktası sonuçta bunu da sağlamaz mı? Çünkü bunun da üzerinde. E o zaman hemen not parantez içinde tırnak içinde söyleyeyim. Nokta doğrunun üzerinde ise ne yapar? Doğru denklemini sağlar. Yani yerine yazabilirsiniz. Aman diyeyim kullanmayı unutmayın. Eksi iki a, a eksi sıfır arkadaşlar artı bir eşittir sıfırdır. Eksi iki a eşittir eksi bir oldu. A eşittir eksi biri her iki tarafı eksi ikiye bölersem bir bölü iki bulduk. Gördüğünüz gibi A'yı patır patır bulmuş olduk. Sırada dokuzuncu sorumuz var arkadaşlar. Şöyle temizleyelim, dokuzuncu soruyu yukarıya alalım. Diyor ki A K noktasının doğrusuna uzaklığı dört birim olduğuna göre K'nın alabileceği değerler toplamıdır. Nedir? Bakın biz bir noktanın bir doğruya uzaklığını arıyorsak formülümüz neydi? Şuraya yazalım, hatırlasın arkadaşlarımız. Nokta doğruda yazılır bölü kök içinde A kare artı B kare, bu formülü ezberleyin arkadaşlar. Şimdi nokta doğruda yazılır ne demek? Bunu buraya yazıyoruz. Bu arada bunu burada yazamayız şu an. Noktanın homojen denklem olması lazım. Yani önce sıfıra eşitleyelim. Şimdi yazıyoruz arkadaşlar. X yerine sıfır, Y yerine K yazıyoruz. K eksi beşin mutlağı, çünkü uzaklık negatif olmaz. Bölü kök içinde A kare, A'nın karesi birin karesi artı eksi ikinin karesi. Buraya ikinin nasıl olsa eksinin karesi artı olacak ya, o yüzden yazmanıza gerek yok. Eşittir dört. Hemen hocam K eksi beşin eşittir. Buranın kök beş olduğunu düşünüp içler dışlar çarpımı yaparsak dört kök beş buluruz. Şimdi arkadaşlar arada söylüyorum, kusura bakmayın ama bu sorunun K'nın alacağı değerleri toplamını sorduğu için çok pratik bir yolu var. Kanalda taktikler bölümünde de, kısa taktikler bölümünde de sorumuzun çözümü var. Yani o yöntem var arkadaşlar. Mutlak değerin sonucunun bir sayıya eşit olması durumunda mutlak değerde K'nın ya da X'in bilinmeyenin alacağı değerlerin toplamını soruyorsa Cevabımız bunun içinin sıfır yapanın yani kritik değerin iki katıdır. Cevabımız neymiş arkadaşlar? Sıfır yapan değerimiz. Bunu sıfır yapan değer beştir. Bunun iki katıdır cevap, yani ondur. Yapıştırın geçin, taktiği o videoda da izleyebilirsiniz. Bunun uzun yolu ne? Bakın k eksi beşi bir dört kök beşe bir de eksi dört kök beşe eşitleyip k'yı yalnız bırakıp taraf tarafa topluyorsunuz. dört dakikanızı alır. Ama böyle yaparsanız on saniyenizi alır. Hadi bakalım taktiklere devam. onuncu soruyla devam ediyoruz. Az önce söylemiştim ben size, grafik sorularında, analitik düzlem sorularında bol miktarda benzerlik de görürsünüz. Bakın hemen soruyu bir yavaş yavaş çözelim arkadaşlar. Burası iki, burası üçmüş. A, B, B, C'nin yani şuranın iki katıymış. Şöyle iki K, buraya da K dedik. Bize demiş ki C noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Arkadaşlar size net bir şey söyleyeyim. Koordinat sorduğu zaman buradan diki ineriz. Burası da diktir görüyorsunuz. Burası da diktir. Peki bu soruda ne var? Benzerlik videolarınızı izleyen arkadaşlar kesin şu an söylüyor. Hocam üç doksan var. Bir soruda üç doksan olursa ne yaparız? Hocam açı yerleştiririz. Bakın buraya A deriz, buraya B deriz, buraya A deriz, buraya B. Böyle sırayla A, B, A, B, A, B diye gideriz. üç doksan varsa unutma. dört beş tane varsa zaten bunu yaparız. Hemen arkadaşlar A'nın bakın şu üçgen A B doksan ve karşısı K. Burası A B doksan karşısı iki K. Yani bu üçgen bu üçgenin iki katı. A'nın karşısı burada iki ise burada A'nın karşısı dört olur çünkü iki katı. B'nin karşısı burada üç ise burada B'nin karşısı altı olur çünkü iki katı. Şimdi arkadaşlar C noktasının koordinatları önce yatay yazılır unutmayın. C noktası altıya şöyle yazalım. C noktası altı virgül düşeyde dikkat edin sakın dördü almayın, üçü unutmayın. Aşağıda biraz da üç var yani. dört üç daha yedi. Gördüğünüz gibi C noktasının koordinatları toplamı altı artı yedi yapıştır on üç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yazılı sorularımız bu şekildeydi. Neredeyse her soruda en az iki üç tane formül kullandık. Güzel sorular, sağlam sorular. Aman diyeyim, soruları formülleri ezberlemeyi unutmayın. Mutlaka yazılıdan önce neyi unutmuyoruz? Yazılıdan önce harita metoduyla analitik geometri, kazıma, kafaya, zihne kazıma taktiğimizi, tekniğimizi izleyin. Çok dua edeceğinize eminim. Yazılı videomuz bu kadardı on birinci sınıf arkadaşlarım. Sonraki yazılı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.